Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün annemin aldığı resimle resim boyuyoruz. Şu boyalarla, çömlek boyadığım boyalarla. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu rengi ben boyadım. Arkadaşlar çok güzel boyamışım değil mi? Arkadaşlar şunun Fenerbahçe olduğunu görmedim. Arkadaşlar şunun Fenerbahçe olduğunu görmedim. Arkadaşlar açıyorum, bakın şöyle açılır. Bak şurası var ya arkadaşlar. Arkadaşlar şurası yaptık. Bogi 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 bogi. Arkadaşlar bakın.
Çok oynatma, düşer.
Tabii efendim. Ah, arkadaşlar böyle zor da açılıyor bazen. Arkadaşlar böyle zor açılıyor. Arkadaşlar bunun kapağını kapatmazsanız kurur. Arkadaşlar bu boya elinize gelip kurursa sıkıntı. O yüzden. Arkadaşlar üstü bütün ıslandı. Oh, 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 oh.
Çekebiliyor musun?
Yok, çekemiyor.
Şimdi yavaş yavaş anneannem kahvesiyle geliyor.
Ya. Hayır.
Bana bakmaya geliyor. Ay oğlum, bu ne kadar güzel bir resim. Gerçekten mi sen boyuyorsun? Şahane.
Bak, arkadaşlar size bir tanesini açayım bakın. Şurada var ya, bak şöyle. Çok rahat.
Şapkası da oğlumun çok yakışmış.
Bakın arkadaşlar böyle açılıyor. Çok rahatlatıcı değil mi?
Evet. Hadi kolay gelsin.
Tabii efendim. Tabii efendim, kolay gelsin. Tabii efendim.
Sen ama dale dale ua amo. Arkadaşlar bakın sizin için mor boyayacağım.
Hiç aklımda bir şey var mı? Ya bu da taş kurabiye.
Arkadaşlar böyle mor da boyuyor.
Dış tarafta güzel olmuş.
Arkadaşlar ben bunun kursuna gittim. Arkadaşlar eskiden ben bunu hiç boyayamazdım. Hep taşırırdım. Zaten.
Aynen. Azıcık bir suyla onu demliyorum ama. Su koyuyorum. Geçenkini öyle yaptım çünkü.
Arkadaşlar bence güzel oldu. Arkadaşlar burada gördüğünüz rengarenk bir suyumuz var.
Tamam.
Oysa komidale dale. Arkadaşlar bakın bunu sıkınca renk geliyor. Arkadaşlar bu fırçayı çok ince de yapabilirsiniz, çok kalın da yapabilirsiniz.
Tamam.
Uy fırçanın çok. Arkadaşlar fırça benden küçük oldu ya. Fırça benden küçük oldu.
Fıstığı sonradan koyuyorum. Üzümüyle fıstığını en son şey yapınca, kapatınca koyuyorum pişmesin diye.
Zaten ben Usa kamuda. Neden hep ben bu şarkı söylüyorum?
Tamam.
Arkadaşlar bakın böyle. Usa söylemedim. Arkadaşlar çok güzel boyuyorum.
Bu yüksek pişmiyor o zaman. Öğlene çorba.
Arkadaşlar
Yemiyor ki geçenki dolmaları bile iki tanesini ancak yemiş. Çay demliyorum, sofraya hazırlıyorum. İki tane alırsa salatalık ya da domates. Kendi böreğinden he. Bir tane ondan ye.
Arkadaşlar ben hep bunu söylüyorum ya. Göster komedi. Uy. Arkadaşlar beyaz bakın çok önemli. Biraz bir yerleri kapatmak için değil. Arkadaşlar çok beyaz aldım çünkü çok yer kapatmam gerek. Uçakta ya da burada. Arkadaşlar beyaz da çok güzel renk.
Yani kafa günü kafa. Patatesi seviyorum.
Biz patates sulusu diyor ona da. He.
Evet, işte bir de su yemek yani.
He.
Et ve domatesi, soğanı.
He.
Beyefendiye şey yapıyor.
Arkadaşlar.
Seçeyim çok kötü olur.
Patlıcan cumartesi günü
Canlıydı ki normalde mesaj atar da.
çorba demledim.
Büyük ihtimal.
Ondan sonra
Eylül'de bakalım şey olursa tekrar görüşürüz.
Ben zaten ev diyordum. Çok çok demedim de kendim afiyet olsun.
Neyse.
Yeni sesini mi yapalım? Nasıl olacak?
Arkadaşlar videomuz bitti. Resmimizi de şöyle göstereyim. Bitti. Görüşürüz.